Şu ana kadar altı yüzden fazla çocuklar geldiler Türkiye'ye.
Hı hı.
Onlardan çoğu Antalya bölgesine geldiler. Bu çocuklar arasında çok sayıda yetimler vardır.
Hı hı. Neden Türkiye'yi tercih ettiler?
Çünkü herkes biliyor Türkiye ne kadar misafirperver, ne kadar yardımsever bir ülke.
Hı hı.
Ve tabii ki Türkiye'yi tatil açısından da herkes biliyor ve seviyor. Bunun için te- Türkiye'yi tercih etti.
Siz ne yaptınız görmeyeli? Yani en son
Bu projenin iki First Lady'nin, yani Ukrayna'nın First Lady'si ve Türkiye'nin First Lady'si Sayın Olena Hanım ve Sayın Emine Hanım'ın desteği vardır.
Evet evet. Türkiye.
Evet, Türkiye zor günlerde kapı açık tutuyor dostları için ve bu zor günlerde de tekrar gösterdi bize ne kadar gerçek bir dost Türkiye.
Hı hı. Olduğumuzu kesin.
На українській мові чисто.
Niye? Niye?
Тьома!
Çocuklar bazı yerlerde kalıyorlar. Bir hayırsever Ukraynalı iş adamı onların ihtiyaçlarını karşılıyor.
Hı hı. Hı. Peki Türkiye'den de hayırseverler var mı öyle destek olanlar?
E, Tabii ki, tabii ki. E, Zaten hem buradaki Ukraynalılar hem e, Türkiye vatandaşları e, insani yardım topluyorlar ve e, her türlü şekilde yardım etmeye çalışıyorlar. Bu. Evet, onlar yanında refakatçılar var biliyorsunuz. Bu refakatçılar aynı zamanda öğretmenleridir. Bunun için Türk çocuklar burada dersler alıyorlar. Yani eğitim almaya devam ediyorlar.
İsim soyisim.
Ya soy isim çocukların vermeyelim.
Evet, çok hızlı şekilde bir adaptasyon süreci devam ediyor. Çünkü buranın hem insanlar hem iklimi sıcaktır ve çocuk, çocuklar burada mutlular belli.
Anladım.
Artem ve Mark. Teşekkürler.
E, Türkiye'ye müteşekkiriz bizim e, yetim çocuklarımızı kabul ettiği için ve e, tekrar e, ne kadar samimi bir dost olduğunu gösterdiği için. İşte o şey bak Türkçe tercümesi var.
Okuyorlar.
М, Займаємось, гуляємо, граємо. Не знаю, в Туреччині нравится.
Geziyoruz, eğleniyoruz. Yani Türk Türkiye'yi çok sevindik.
Нравится в Туреччині.
Ee, ben, beğendik Türkiye'yi.
Hı hı. Nasıl günleri nasıl geçiyor burada?
А який у вас там порядок денний? Тобто, ну що ви в день робите?
Ну, с двух до четырех у нас отбой. Ну, спим.
Угу.
А дальше гуляем до семи зранку.
А зранку? Да.
Зарядка там. По выходным нету.
Yani, e, hafta içi sabah kalkıyoruz işte e, fitness yapıyoruz, e, biraz spor yapıyoruz. Ondan sonra işte öğleden, öğleden sonra e, gezmeye çıkıyoruz. iki dört arası uyuyoruz, yani dinleniyoruz.
Уроки вчимо.
İşte her gün buna benziyor.
Burada peki eğitimlerini nasıl yapıyorlar?
Ya dersler var.
Та добре, нормально все.
E, Türkiye güzel, her şeyi beğendim.
Все нравиться.
Yani bir sorun yok.
Hı hı. Ne düşünüyor peki, Ukrayna'ya gidecek mi o da, düşünüyor mu?
Aa, що ти думаєш про Україну? Хочеш повернутися чи хочеш побути ще?
Та хочу ще побути тут.
Ee, biraz burada kalmak istiyorum. Zaten orada durum da zor. Yani biraz burada kalmak, devam etmek istiyorum.
Anladım. Peki burada günleri nasıl geçiyor? Time schedule.
А як, ну, як, то як тут день проходить, чим ти займаєшся?
<clears throat> По, з понеділка по п'ятницю робимо уроки е, днем, потім на море ходимо.
Мгм. Ee, işte hafta içi öğlene kadar bizim derslerimiz var.
Все добре.
Öğleden sonra denize gidiyoruz, geziyoruz.
Hı hı. Memnunlar mı peki Türkiye'ye geldikleri için?
А, ну, ти радий, що ти приїхав в Туреччину?
Да.
Evet, memnun.